Hadi bakalım. Biz ormanda farm yapmaktan yorulduk. Değişiklik yapacağız.
Çok değişik.
Minecraft'ta Backrooms oynayacağız. Korkuymuş. Yani savaşma işini pek beceremiyoruz. Bari deli gibi kaçma işini çözeriz diye düşünüyorum. Ayarların hiçbirini kolay alamıyorum. Haberin olsun.
Nerede?
Macera modunda oyun modu zorluk seviyesi de kolay almışlar. Hiç ayarları bozmuyorsun.
Tamam.
Bozamıyorsun. Modun yapımcısı öyle yapmış. Ne yaptılarsa hani ona göre oynuyorsun. O yüzden dünyayı oluşturuyor, kayıtlı oluşturuyor.
Tamam.
Modu nasıl yaptılarsa öyle.
Bekle bir
Arkadaş listende beni görebiliyor musun? Gir bakalım.
bakayım, gireyim.
Yoksa davetiye göndereceğim.
Gözüküyor.
Gözüküyor mu? Gir hadi bakalım gel. Gel sana ceza.
Gözüküyormuş. Ama
Beni öldürdün.
şey uzun sürecek. <laughs>
Bir uzun sürmez şimdi şey yapar. Peki indirir. Bıktım öyle öyle.
Ya ben burada bir şeyler yapıp inşa etmesi seviyorum.
Ya buraya tam sana göre modlara bakıyordum. Dedim tam burası bomboş. E kendini kasmana gerek yok. Yaratıklarla savaşmana. Ben çünkü iki kişilik oynuyorum öbür türlü. Böyle hani deli gibi çığlık atarak koşabileceğin odalar var. Girece gireceksin, kaçacaksın.
Arkada yaratık kovalayacak.
Tamam, ne yapayım? <laughs>
Ölürsek ne olacak? <laughs> Yakalandık.
Ölürsen baştan başlıyor. Küçük ipuçları varmış. Onları arayacağız. Ben sana anlatayım.
Tamam.
Yüklerken pek işte o ipuçlarına göre katlar arasında yükselerek çıkmaya çalışacağız. Benim tahminim üç oda ileri gidemeyeceğiz. Çünkü öleceksin sen.
Yok, senin peşine ayrılmam ki.
Ama yaratık da benim peşimde oluyor. Onunla yan yana geliyor olman lazım.
Aa,
Dur bakayım ben başlatayım. Bekle sen orada.
tamam, ben hiçbir kım anam bir sürü bir yer burası. Al, aldı beni de.
Aldı.
Almasaydın ya.
Aldı değil mi?
Almasaydı ya.
Ne haber?
İyilik senden ne haber?
Ha?
Aa, eve gir. Bana vurma, bana vurabiliyor musun?
Hı?
Kalbim var, kalbim.
Kalbim var.
Ay, vurma, vurma, kalbim var.
<laughs>
<laughs> Eve girecekmişiz. Ay ama ya.
Gel.
Başka mod yok muydu?
Hadi önden bayanlar.
Ya baştan ay ay düştüm. Sen de düştün mü?
Düştüm.
Neredesin? Ha, tamam bak.
Yanındayım. Etrafa iyi bak. Burada yırtıklar var.
İpucunu nerede buldun?
Pençe izleri var. Yani burası güvenli değil. Neredesin? Ha?
E, yanındayım yanındayım ben sen.
Sana da bakayım diye uzak modda şey yapıyorum, oynuyorum.
Aa, aşağı bir çerçeve buldum.
Çerçeve buldum. Hmm.
Kışı bulacağız değil mi burada?
Gel.
Uy, eyvah.
Bu ne?
Her şeye dokunmadan daha iyi.
Aa bebek. Bebek buldum. Mini Kitty'miş adı. Elimde görüyor musun?
Gördüm gördüm. Siyah bir şeye benziyor.
Siyah bebek.
O karanlık bölgede.
Kaç kaç, bebek canlandı. Bebek elimde canlandı, kaç. Bebek gitti bak. İnventörüm.
Gördüm gördüm bana bir... Ay!
<laughs>
Ay vuruyor, arkadan vuruyor.
Ya iki tane olmuşlar.
Evet, çok oldu, çok oldu, çok oldu, çok oldu. Çok oldu. Ben kaçıyorum. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Durdu, durdu, karakter durdu. Yaratık, ya, önümde bir yaratık var. Ben kayboldum. Evet, geçmiş olsun. <laughs> Sen neredesin sen?
Su aldım.
Yazı var benim burada.
Burada da var.
Allah, arkamdan geliyor bu. Bırakmayın peşimi. Ben, biz koşarız biz böyle. İki tane yaratık var. Aha, seni buldum. Getiriyorum yaratığı.
Neredesin ki?
İsmini gördüm. Evet, iki tane yaratık var. Acıktım ben.
Görüyorum, arkamdan geliyorsun. Ben şey buldum, şurup gibi bir şey buldum da su herhalde. Gel buraya gel.
Kaybettim.
Gel gel tam.
Yaratık var arkamda, yaratık.
Öldü.
Kaç dedim sana, geliyorum. Gelmeyecektim, ben gidiyordum ne güzel.
Ee, koşma hangisiydi?
Onu bilmiyorum.
PlayStation'da.
Kol, kolda bilmiyorum.
Aa, tek atıyormuş.
Evet. Ben o hiç durmuyordum. Aa, ikinci odaya geçtik.
Ne?
Aa, ölmek gerekiyormuş.
Aa.
Neredesin? Nereye gittin? Hı, al onu. Ben almayayım hiçbir şey üstüme. Alınmıyor mu? Aldım.
Hmm, farklı koyma tuşuyla alıyormuşuz.
Orada da yaratık var. Büyük ihtimal çıkma.
Hmm, bayağı orijinal Backrooms'a sadık kalmışlar. Kaçarsan bu küçük tünele kaç, giremezler.
Tamam.
Büyüktür diye tahmin ediyorum. Aha, bez bebek orada.
Alma, alma. Her buldum ben de bir alma. <laughs> Az önce iki tane vardı peşimde.
Gel, geliyor musun?
Geliyorum geliyorum arkandayım. Anam çok karanlık, bu ne be? Hiçbir şey göz... Aşağı mı düştüm?
Yok.
Ha, ne bileyim ben, aşağısı uçurum gibi gözüktü bende.
Gel. Yemek var burada. Aa, yemek var.
Sen topla yemekleri. Bir şeyler yapmayacak mıyız buralarda çalışır?
Ya bu oyun düz kaçma üzerine kurulu. O yüzden sana şey yaptım. Oynayabilirsin dedim. Hmm.
Evet, az önce çok güzel kaçtım. Sen çağırmasaydın gidiyordum ben.
Ha, gel gel. Görüyor musun beni?
Gördüm gördüm. Yap, bak.
Aa, gizli oldu. Düştün mü? Ah, öldürdü mü seni?
Ee, ne öldürdün?
Niye söylemiyorsun?
Düştüm sandım. Çünkü küt diye ses geldi. Yaratığı görmedim bile, arkamdan vurmuş.
Bez bebeği bulsaydık bir üst katta doğacaktık büyük ihtimal.
Ha.
Ya gel.
Bez bebek.
Gel gel gel.
Tamam, ben kaçarım.
Ben kaçarım diye.
Ama aldın da canlanıyor işte. Aldım yine kitiyi.
Minik team shot. Geliyor musun benim?
Geliyorum geliyorum ben, sen git. Ölürsek de canlanırız diğer odada.
This way diyor.
Bu çıkışı bulmamız lazım.
Ha, şurada bozulma var. Bak o odada. Bakmış.
Oradan çıkalım mı? Belki çıkıştır o. Bulduysak o çıkıştır belki.
üç eksi bir eşittir iki. Birisi matematik koş mu? Dur bakayım. Geldin mi?
Geldim.
Ya gel o zaman çabuk.
Sen buldun. Sen buldun ama ben merdiven çıkamıyorum.
Buldum.
Zor oluyor bu.
Gel gel koş o zaman, çok uğraşırsın. O yalanmadan gidelim direkt. Elimde mini kiti var, haberin olsun.
Merdiven çıkamadığım için az önce öldüm. Koşsana.
Ya tuşlar farklı. Gel. Gel hemen bir üst kata gitmemiz lazım.
Merdivene mi çıkacağız?
Evet evet oradaydı bozulma, gel.
Çıkabiliyorsun inşallah. Ölürsem sen götürürsün beni. Öldüm.
Yok yok.
Ha? Ölmedim.
Ben geçince geliyorsun.
Ay iyi. Hadi.
Gel.
Koş koş depar atsın.
Üçüncü kattayız.
Ha, hadi durma.
Kaçıncı kata kadar gideceğiz acaba?
Bak götürüyorsun hadi.
Ha, hatırladım. Gel.
Hadi hadi hadi.
Koşma tuşunu buldum.
Ben bu, çoktan buldum. Benim hep yanımdayım.
Acıkırsan söyle.
Acıkmıyorum acıkmıyorum. Sen koş yeter ki. <laughs> Bir şey gelecek diye korkudan var ya.
Ok işareti tam ters yönü gösteriyordu ama.
Ay çok karanlık. Bir şey çıkacak kesin.
Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum arkandayım merak etme koşuyorum ya. Bulamadım mı?
Arıyorum. Kaç kaç kaç, geri dön geri dön.
Kaçtım buradan herhalde.
Kaç.
Geliyor musun? Arkamda mısın?
Hı hı. Soru işaretleri var karşıda. Düz git, sola sola. Sola.
Tamam geldim geldim döndüm dur. Panik yapıyorum dur.
Panik yapıyorum dur.
Dur.
Tamam sen yap köşede paniğini.
<laughs> Yok hayır ölürüm. Ölürüm. Arkada da hiç bakamadım. Sen baksana.
Yok. Gel gel, yavaşlama yine de.
Yani o, dönmedin mi sen? Ben döndüm sandım. Dönüyordum.
Şurada farklı bir ışık var. Hmm, geliyor musun?
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Ok işaretlerini takip edelim. Aa, burada çorba var. Benim üstüm doldu yalnız.
Üst üste birikmiyor mu onlar?
Yan yana birikiyor. Bebek yok ya burada. Bebeği bulamadık. Geliyor musun? Gel, farklı bir yer buldum, gel. Gel.
Ben öldüm.
Gel, doğdun mu?
Ha, doğdum yanında doğdum.
Bak son anda şey... Aa, alt katta mı doğduk?
Yo.
Alt katta doğduk ya. Burası bulmaca gibi şey değil hani. Şuradan. Aa, gel gel. Geliyor musun?
Geliyorum arkandayım.
Seni çok beklemeyeceğim. Ben ışınlanınca gel geliyorsun sonuçta.
Ha işte ben merdiven çıkamıyorum. Benim sorunum orada düşüyor.
Ben niye çıkamadım oradan?
Ben de çıkamıyorum.
Ha, eğilerek çıkabiliyor muyum? Yok.
Bu merdiven o merdiven değil ama. Öleceğiz bak hadi.
Öleceğiz.
Aşağı mı inmemiz gerekiyor?
Olabilir. Gel.
Neredesin be?
Gel.
Ha, gördüm git git sen tam durma. Öyle beni bekleme yok bu oyunda git. Buraya mı? Nasıl ineceğim buraya?
Gel. Geçebiliyor musun?
Geçtim. Ne yollar buldun ya ilginç ilginç.
Gel.
Geliyorum çıkacağım dur.
Ah, ne yollar buldum. Başladığımız yere döndük. Gel. Yani hiçbir yol bulamamışım. Gel.
Geliyorum.
Beni görüyorsun değil mi?
Evet evet arkandayım sen merak etme. Bu başka kat ya.
Düşme, çukurlar var suyun içinde. Sev aldı oyun ama çorba buldum. Su. Geliyor musun?
Geliyorum arkandayım. Kaybolsam ya da yaratık çıksa söylerim. Ama merdiven bulmuşsun.
Yok, aynı yer, az önceki aynı oda ya.
Aa, burada kaybolduk.
<laughs> Burası aynı kat mı değil mi?
Değil değil.
Değil değil mi?
Aa, değil.
Hmm.
Farklı kat dedim.
Yani zorlaşıyor yani bulmacası, gel.
Dördüncü kat burası büyük ihtimal.
Hmm.
Çünkü değil. Benzemiyor.
O zaman daha dikkatli bakmam lazım. Gel.
Sen suda nasıl o kadar hızlı gidebiliyorsun?
Hmm. Koşuyor musun da? Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Koşma tuşuna basacağım. Bir de zıplama tuşuna basacağım.
Ha, ben zıplamaya basmıyordum o yüzden öyle yavaş geliyormuşum.
Gel.
Şu an başka bölgedeyiz herhalde. Başka yerdeyiz. Aynı yerde değiliz gibi. Yok aynı yerde miyiz? Ne?
Gel. <laughs> Kaybolduk. Oyunun amacı bu zaten, kaybolmak, çığlık atarak kaçmak falan. Sonu olmayan merdiven var orada. Hiçbir yere çıkıyor. Geliyor musun?
Hı hı. Benim canım nasıl gitti? Ne vurdu bana?
Vereyim mi şey?
Ver bir tane ver. Bebek var elinde.
Ah.
Tamam.
Biri su, biri yiyecek herhalde. Hmm.
Yana mı gittim?
Geliyorum, yolun sonu yokmuş zaten.
Çıkışı bulamadım burada.
Hmm.
Yukarı çıksak mı?
Yukarısı yok ki. Sen çık çıkabilirsin.
<laughs>
Dene bakalım.
Ben bakmadım merdivene. Sen de Aha, yaratıklar da çıkmadı ya.
Geliyorsun değil mi?
Bu ne?
Hiç güvenme, bir anda çıkar.
Bence kaybetti otobüsü.
Otobüs kayıp. Ya hepsi birbirine benziyor ama farklı odalara çıkıyorsun.
Hı hı.
Geliyor musun?
Evet.
Şimdi ne yana gidelim?
Hiç fark etmez.
Hay merdivenine kaç.
Kaç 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 kaç.
Merdivene doğru kaç. Oradan alt kata ineriz. O boyla geçemez o merdivenden. Geliyor musun?
Geldim.
Heh.
Arkama bakmıyorum hiç.
İndi, geliyor, kaç.
Eyvah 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 eyvah. Allah'ım geriye ilk ben öleceğim dedim, öldüm. Öldüm öldüm, koş koş, hiç durma, bakma arkana. Hiç bakma, koş. Bizi getir buradan bir yere. Hiç durma, bakma bakma, geliyor geliyor.
Yok, geçemez oradan.
Ha.
Su, suyun altından geçtim de.
Karşında geliyor. Koş koş koş. Ne olur koş ne olur koş ne olur koş. Koş. Durma durma koş. Arkana bakma, vallahi gelir.
Ah.
Belki bir sonraki odaya atmıştır dedik.
Bir alt kata attı.
Bir alt kata attı.
Gel.
Burada çıkıyordu karşımıza. Orada çok bekledik, çıkmadı.
Koş.
Geç çıktı o yüzden.
Evet. Ama çok şans verdi gidelim diye.
Evet.
Geliyor musun?
Evet arkandayım. Ya beni beklemesem geç ışınlanıyorum seninle birlikte diyecektim.
Gel. Gel gel.
Bulmuş kapıyı.
Ne?
Aa, az önce yanlış odadaymışız.
Yok, onun iki üstüne attı bizi şu an.
Anam.
Oteldeyiz.
Durma hadi. Ses aç.
Ya aynı katta bir şey oluyor. Ee, ışınlanma portalı. Yanlışına girersen birinci kata da atabiliyor seni.
Hmm.
Anladın? Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum. Ses açık mı oyun sende?
Ya ok bu tarafı gösteriyor. Hey, way de hangi way? This way.
Ses geliyor.
Gel.
Geliyor. Orada bir şey var. Aa, geçtik mi?
Ya geçirdim ya.
Ay. Anam sen aferin sana.
<laughs> Aferin sana.
Hadi hadi be.
Koş.
Koş. Durma. Sen bu yolları nasıl buluyorsun?
Koşuyorum.
Koşuyor. Ben de koşuyorum.
Gel. Gel, karşıda da var. Ama aşağıya atmaz inşallah. Çok da çıktık.
Bak o yanlış kapı. Öyle değil mi? Direkt karşımızdan geçtik. Ofis. Ofisteymişiz. Geldik geldik valla.
Enektar, enektar lazım.
Enektarları boş ver. Enektarları ne yapacağız? Sen git.
Sen gitme. Ay burası sıkıntıydı. Burada labirent, şöyle yolu bulmak için zıplayarak yukarıdan bakacaksın.
Ben çok mutluyum ki.
Hı? Buraya hiç gerek yok. Gel. Geliyor musun?
Geliyorum.
Gelme.
Niye?
Bir şey yok. Bir yaratık yok.
Aa, burada bir şeyler buldum.
Ne buldun?
Gel.
Topla.
Yok yok bir şey buldum.
Telefonu diyor takip et diyor.
Yanlış mı geldim?
Aferin sana. Tam birinci kata attın bizi. Gel diyorum sana, gel.
Ben girmedim ki, bulduk dedim sadece.
Girmişsin, girmeden ışınlamaz mı?
Kiti var burada, alsana.
Ya yürü. Bir kapı buldun, onda da birinci kata attın ta ya.
Yürü.
Dur gelemiyorum. Seni kaybettim.
Ne?
Işıklar yanıp sönüyor. Buldum buldum. Gelme gelme, git sen git, geç kapıdan. Ben ne bileyim. Bir kapı buldum dedim. Ben sadece geçmedim.
Geçmezsen ışınlamaz beni. Hala inatla aynı şeyi söylüyorsun.
Yanın, yanında duruyordum öyle işte.
Uzaklaş yazıyor duvarda. Aa, uzaklaştım. Kaç kaç. Kaç. Yaratık var orada ya. Öyle ben de inanmıştım. Koş.
Ay yakaladı. Git git koş. Durma. Hiç bakma arkana, öldüm.
Anne.
Anne yazıyordu. Koş anne. <laughs> Durma durma ne olur. Alma alma. Gerek yok.
Tıklayamadım ha, bu yönden diyor. Hep fake atıyor. Olmaz koş diyor. O her tarafta koş yazıyor. Ama okun tersine gidiyoruz.
Az önce buldum buraya.
Hmm.
Gitmesin yaratık.
Ya kaçıncı kata kadar götürdüm. Çöküntüye uğradım resmen ya.
<laughs> Alma alma alma. Alma dedim, aldı. Orası geldin ya. Herhalde.
Uzaklaşmayacağım. Uzaklaş yazan duvarın arkasındayım.
Çığlık sesi geliyor.
Evet, fark ettim. Çok şey sinirli.
Orası çıkmaz.
Heh.
Buldun mu?
Çıkış mı? Soru işareti koymuş.
Niye gitmiyor? Otel. Otel attı. Geldim.
İyi, hoş geldin. Gel.
Bir daha hiçbir kapıyı tıklamayacağım.
Hep farklı yerlere atıyor.
Boş bir alana geçmiştik.
Evet.
Oraya bulursan <laughs> çıkışını.
Aha, bulurum. Bak bu ne?
Kiti, mini kiti aldım. Çok oyalanma ama bak gelecek şimdi. Yemek topluyor öyle. Burası başka alan.
Gel.
Ha buldun mu? Geçtim. Akademi. Ha,
Evet, az önceki okul.
burada dümdüz karşımızdaydı. <laughs>
Şimdi bir şey diyeceğim ama.
Tamam değil mi? Anladım. Belki çıkar. Ha orası değil bence.
Açlıktan geberiyormuşum ya.
Orası mı?
Bilmiyorum, bakacağım.
Ofis.
Ops.
Evet geldik.
Bak sakın.
Tamam, bir yere tıklamayayım.
Gördün mü? Yok yok, karşında şey var, sakın.
Ha tamam anladım. Nereye?
Gel.
Ha, buraya gelemez. Ben
Gideceğim. Aa, eğilerek mi gideceğiz? Yok.
buradan gidiş yok.
Gidilmiyor. Sade görüntü koymuşlar. O niye öyle?
Bence o doğru yer. Ya, emin değilim ama az önce ben başka yerdeydim çünkü.
Lanet olsun.
Aşağı ineceğiz değil mi?
Hmm.
Ama ben girdim başka delikti. Ay gelemiyorum, bu ne be?
Artık beklemiyorum, farkındayız.
Bekleme bekleme de. Buradan yaratık gelecek şurada beni öldürecek yemin ederim.
Nerede o günler?
Ben seni kaybettim.
Senden uzağa gidiyorum mümkün olduğunca.
Kaçıyor mu? Gördüm ismini, geliyorum. Arkandayım.
Zor gelirsin.
Yola biliyorum, ezberledim ki. Ha, burada, ha buradan geçtin.
Hı hı.
Sonra ileri gittin. Aha geçmiş ofis. <laughs> Ben kendim. Neredesin? Allah yine kaçayım. <laughs> Kaçma yaratıktan. Ben, önce benden kaç kork. Geliyor arkandayım.
Yaratıktan daha tehlikelisin.
Geliyorum, yakalayacağım seni. Üç. <laughs> <laughs> Önce geliyor. Yiyecek versene bana. Açım aç. <laughs> Geliyorum az yemek alacağım. Yemek ver bana. Kendin yedim bir de yemek dedim. Tamam gidebilirsin. Koş. Öldük mü? İyi.
Yemek topluyorum sana.
Aa koşma veriyormuş kimisi. Oo.
Su su o şey koşma veriyor.
Oo sen bu yüzden hızlı hızlı gidiyorsun. Depar değil.
Şunu da yiyeyim.
E, karnım da doydu. Of.
Gene tüte tüte geziyor arkadaş.
<laughs> Nereden geçtim buradan? Ha, buradan geçmiş.
Şurada kapı var da nasıl gideceğiz bak. Benim ekrana bak.
Aa bulmuşsun. İyi ben bir yere kımıldamıyorum da bir yerden yanlışlıkla geçerim bir şey olur. Nasıl kımıldamasam daha iyi benim için.
Alt kata indim.
Ben üst kattayım. Nereden indin? Alt kata. Aa, bu merdivenden mi indin?
Hı hı.
Evet kaybettim seni.
Üst kata çıktım.
Canım hayır, nereden nerelerden çıkıyorsun ben anlamadım ki. Neredesin? Ben kalayım burada. Geçirirsin herhalde beni. Aa yemek buldum. Aa ismini gördüm. Oraya nasıl geçtim <laughs> yana? Nereden geçtim? İsmini gördüm. Burada yaratık bir şey topladı yine. <gasps> Yaratık var. Sakın bu benim olduğum yere gelme, tamam mı? Ben söyleyeyim. Bak orada ismim olduğu yerde öldüm ben. Sakın o tarafa gelme. Orada yaratık var. Orada da ölümünü <laughs> beklemek. Şu kapıyı buldun. Oraya geçişi bul da.
Bu cam değil.
Ses geliyor.
Oo.
Bağırdı vallahi bağırdı, ses geliyor. <gasps> Sıkı ses geliyor. Çok ses geliyor. Hadi sana güveniyorum. O kapıyı açmanın yolunu bulursun. Ay, bulamıyor mu? Ne yaptın? Kayboldun.
Kaybolmadan bir şey bulunmuyor ki bu oyunda. Kaybolacaksın tabii.
Ay.
Otel.
Otele geri geldim.
Hı hı. Hmm. Hmm.
Üst katı çıkamadık. Yemekleri topluyor böyle işte. <laughs> Yemeğim çok.
Arkadaş bir ruh yazıyor şeyde. Topladım bebeklerde.
Ay geliyor arkanda sakın. Yakaladı beni, koş. Bulursan kapıyı gir. <laughs> Çabuk koş. Yemek var orada. Senin arkandan geliyordum, yedi.
Yiğit.
Yani o beni yedi.
Emekleyerek mi geliyorsun? Az yürüsen yakalayamaz ya.
Yo koşuyorum arkanda.
Oh.
Dedim ya. Pıt.
Nereye attı bak. Ay.
En girişe.
Yeter mi bu kadar?
Ama bari şehirde bırakalım. Oradan geçsen bırakırsın.
Hı?
Oraya geçelim.
Yok, ben buradan koşa koşa geçerim. Önemli değil de üst katlar önemli olan şeyde devam ederiz sonra. Hı?
Bir kez daha yaratığı çağırdı öyle gideyim.
Yaradı ne oldu? Sevdin mi yaradı?
Evet. Şuna bir heyecanımı aldı. Buldun mu?
Buldun mu?
Nereden geçti? Ya biraz ezberlemiş ya var ya.
Yok, ezberlemedim. Yalnız diye.
Gerçek burada yalnız, o yüzden sıkıntıdan hep var ya.
Sıkıntıdan gebertiyor değil mi herkes?
Sevdim ama oyunu.
Uzaklaş diyor.
Vallahi uzaklaş.
Uzaklaşmayacağım. Az önce uzaklaştım. Uzaklaştığım tarafta yaratık vardı.
He.
Ha, koş diyor. Aa, burada ilk defa şey bulduk.
Aa, o ne?
Ee, çorba kabini.
Aa kilitlemişler onu bir de.
Evet.
Arkada geliyor. Gördüm, önüme çıktı pat diye. Kaç kaç kaç.
Kaçtım, çoktan kaçtım.
Ta oralarda geziyorduk. Zaten orada öldürdü.
Öldün mü?
Ha? Dedim ben sana kaç diye ama. Aa, otele attı bir daha. Kendi atıyor bize geldiğimiz yere.
Yani öyle öyle şey yapabilir miyiz oyunu? <laughs> Yani ama daha önce bulunduğumuz katları atıyor gibi.
<laughs> Aha, bulunduğumuz kat atıyor. Yani şeye kadar atabilir. O ofise kadar. Ofisten sonrası
Ofisin üstüne, okul ofisin üstünde miydi, altında mıydı?
okul altındaydı. Ofisin altındaydı. Ya da bunun altındaydı. Yok, bunun altında o su şeyi vardı. Ben bulacağım.
Bul bul, eksi bir varsa oraya indirsin bu sefer.
<laughs> Bu sefer onda da yanlış kapıydı.
Bir kapı buldun.
<laughs> Ya ne bileyim ben. Allah Allah. Doğru kapı sanmışım. Çok doğru gözüküyordu bana.
Çok doğru gözüken kapı nasıl oluyor? Ben aa geliyor
Bu tarafa kaçıyorum o zaman, aydınlık yere.
diyemem.
Aa, bur burada oklar var.
Git git.
Nereye?
Yaratık peşimde. Beni gördün mü? Benim ters tarafa git.
Aa, karşıda karşıda kapı gördüm. Koş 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 koş. Orası değil miydi kapı?
Hı hı.
Koş koş içeri gir.
İşte sapı da var bak.
<laughs> Koş kapıya koş. Ay, arka bakamıyorum bile, koş. <laughs> Koştum, kapıyı buldum bak.
Aferin.
Ama sen girdi kapı bu.
<laughs>
Şimdi beni kızdın. Senin girdiğin kapı değil miydi bu?
Beni kızdırma diyor.
Allah Allah, bu senin girdiğin kapıydı işte. Işıklı yerden dümdüz koşmuştun. Akademiye attı.
Ya.
Aa.
Oh, ya.
Ama sen girince...
Benim bulduğum kapı bu. Senin bulduğun kapıyı gördük.
<laughs> Ama bir dakika, şimdi senin bulduğun kapıya girdim ben de. Yanlış kapı olma ihtimali yok. Aynı kapıydı. Niye lobi attı onu anlamadım işte. Şuraya gidelim mi? Nereye geldim? Ben oraya mı gideceğiz?
Burada şey labirent gibi. Aa, kapı açılıyormuş.
Kapılar açılıyor. Ay, otelde de mi açılıyordu acaba kapılar?
Kaygan zemin, dikkat et. Şunlar yaratıktan kaçarken lazım oluyor. Alayım.
Yemekler mi?
Evet.
Neredesin? Ha, yemek topluyorsun. Karşıya girdim, gördüm.
Lan.
Nereye girdin?
Bura bir alt kat değil mi?
Hayır hayır, oraya niye gidiyorsun? Belki ama farklı yerdir. Bilmiyorum. Acıkmışım yalnız. Burası bir alt kat canım. Biz geldiğimiz yere geri gidiyoruz. <laughs> Nereye gidiyorsun? Ana yemek versene.
Al, bir tane vardı, al.
<laughs> Onu da almamışım. Yaratık gelecek şimdi, korkuyorum, yemek yiyemedim ha. Nereye gidiyorsun?
Yemek buldum kendime.
Aa, şurada bir şey ışıldıyordu. Aa, sen pardon şey almışsın. Git git.
Hadi.
Burada bulamadık ya. Başka...
Burada açılmayacak gibi kapılar açılıyor. Bura biraz ilginç. Ya buradan alt kata düşmüştüm diye hatırlıyorum.
Aa. Ya gitme o zaman.
Alt kat mı üst kat mı burası?
Daha oradan nasıl geçeceğim yanından şimdi? Gitme. Ofis. Ofismiş.
Üstü müydü altı mıydı ofis oranı?
Üst üst. Akademi bir alttaydı. Ofisten üstüne geçemedik. O şey anahtarlı yeri canlı bölgeye geçemedin ya. Ay, sana korktum.
O canlı bölgeye girişi bulursam bir üste çıkacağız. Canlı bölgeye girişi bul ama. Yemekleri topladım. Sana lazım oluyor. Bak almayacağım yemek. Zıplıyorum ben de ama. Şükür.
Yaratık, yaratık kaç geri geri.
Gördüm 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 gördüm. Sen ben kaybolursam hiç önemli. Ya yanındaymış. Ayrılalım camını geri girişi bulan. Ben bulamayacağım kesin de. Ya git git arkamızda geliyor yaratık aşağıya. Atlattın yaratığı herhalde.
Hmm.
Bunu bir üstüne o canlı bölgeyi de kaybettin değil mi?
Hmm.
Tam labirent gibi burası. Orada mı giriş? Harbi bak karşısında kapı var. Ama o kapı nerede işte? <gasps> Geliyor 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 geliyor. Geliyor kaç kaç. Sonra bakarsın o kapıyı. Kaç kaç geliyor. Geliyor. Orası girme. Orası yanlış yol. <gasps> Geliyor geliyor. Ya, geliyor. Ay. Ay yanlarından <gasps> geliyor.
Orada değilmiş.
Sıkıştın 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 sıkıştın. Ama güzeldi.
Nereye attı bak.
En başa.
Kalsın o zaman bugünlük. Devam ederiz. Kaçmaya çalışırız buradan.
Yedi şey ofise kadar çıktı, çok güzeldi.
Kaç katı var bir araştırmak lazım.
Vardır be.
Vardır böyle. Ama bugünlük bu kadar kalsın. Sonra devam ederiz.